Çok siyasi parti varken neden DEVA Partisi'ni seçtiniz?
Evet, tabii DEVA Partisi kadroları, genel başkanı programıyla gerçekten ülkenin bu sorunlarıyla ilgili çözümün adresi. Her şeyden önce burada ülkeye bakmak lazım. Ülkenin müreffeh, mutlu olması, vatandaşın müreffeh, mutlu olması ile ilgili bakmak lazım. Adaletli bir yönetimin olması gerekiyor. Gençlerimiz yurt dışına gidiyorlar, ülkede yaşamak istemiyorlar. Hayat pahalılığını görüyorsunuz. Her geçen gün artarak yaşanmaz hale geldiğini, hayatımızı artık idame edemez hale geldiğimizi görüyoruz. Gençlerimiz ümitsizler, mutsuzlar, emekliler, efendim çalışan kesim mutsuz bir toplum haline dönüştü. Bunu bir değişimin gerekiyor, dönüşümün gerekiyor. İktidar kimsenin babasının malı değil, bu ülkenindir. Bu ülke kime güveniyorsa halkımız, milletimiz, iktidarı, yönetimi, layık olduğu yönetime tevdi edecektir, verecektir. Demokrasi de bunun en önemli araçlarındandır. Sandıkta halk bu görevi yerine getirip emin ellere iktidarı verecektir. Tabii siyaset yapan, aday adayı olan bütün arkadaşlarımız en önde, birinci sırada, ikinci sırada, ilk işte sıralarda olmak ister, seçilebilir yerde olmak ister. Bu doğaldır, insani bir şey. Ama öte yandan da tabii esasında da temelinde şu vardır aynı zamanda da hani takım kazansın, takım şampiyon olsun deriz. Burada ülke için doğru olan neyse o olsun. Partimiz için de bu anlamda en fazla sayıda milletvekilini hangi kombinasyonda çıkarabiliriz o önemlidir. İlimizde de Türkiye bazlı da. Dolayısıyla burada asıl olan biz siyasete çıktığımız zaman, yaptığımız zaman ülkeye, millete, topluma hizmet olarak bakıyoruz. Burada ben varsam iyi, ben yoksam kötüdür gibi bir yaklaşım doğru değil. İlkeli olmak lazım. Dolayısıyla programın, uygulayacağımız programların hayata geçmiş olması lazım. Biz de her zaman bunun arkasında ve destekçisi olacağız. Şimdiye kadar da siyaset yaptığım sürece de hep böyle davrandık. Böyle olacak.
Peki milletvekili seçilmeniz halinde Kocaeli için ilk yapacağınız icraat ne olacak?
Tabii Ayşegül Hanım, Kocaeli'miz Türkiye'nin en güzel kentlerinden bir kent ve seviyorum ilimizi, Kocaeli'mizi. Kocaeli'miz gerçekten deniz, iki denizle çevrili, gölü olan, efendim bir yandan Kartepe'si olan, Samanlı Dağları'yla çevrilmiş ve Türkiye'nin dört bir tarafından gelen insanlarımızın mutlu, mesut yaşadığı, birbiriyle barışık yaşadığı, uyum içerisinde yaşadığı bir kent. Burada gerçekten yaşanabilir bir kent olmasıyla ilgili elimizden gelen halkımıza bütün hizmetleri, desteği sağlayacağız. Öncelikli olarak yerel yönetimlerle ilgili Koordine çalışmayı muhakkak yapmamız gerekiyor. Hem merkezi yönetim olsun, inşallah iktidara geleceğiz. İktidarla beraber yerel yönetimleri de burada. Buradaki ulaşım problemi, park problemi, efendim deniz ulaşımı gibi, çevre düzenlemesi gibi, sosyal kültürel hayatın daha dinamik halde olması gibi şehrimizde en ana hizmetlerle ilgili yerel yönetimlere iletişim halinde olup destekler sağlayacağız ve sürekli halkımız içerisinde olacağız. Yani halkımızdan kopup efendim elitist bir siyasetçi gibi şey olmaz. Zaten Kocaeli'de bu anlamda bunu tasfiye ederler. Böyle bir şey müsaade etmez. Sürekli halkımızla beraber olacağız. Çarşıda, pazarda, esnafımızla beraber, emeklimize beraber, gençlerimize beraber olacağız. Oradaki sorunları alacağız ve çözümler üreteceğiz. Birlikte olacağız, halkımızla beraber olacağız.
Peki Kocaeli için milletvekili tahmininiz nedir? DEVA Partisi Kocaeli'de kaç milletvekili çıkaracak?
Tabii şöyle, yani şu anda yani siyasi partiler, seçimlere girecek olan siyasi partiler iddialı rakamlar söyleyenleri görüyoruz, okuyoruz, basından da takip ediyorum. Yani halihazırdaki tablosuna çok çok aşağıda bir tabloyu, rakamı görecek olan siyasi partiler yani onun çok çok ötesinde rakamları söylüyor ve telaffuz ediyorlar. Dolayısıyla bu algı yönetimiyle ilgili yanılgıya sokmaya çalışılıyor. Biz daha önce hiç seçime girmedik. Türkiye'nin seçimlere giren en genç siyasi partilerindeniz. Tabii diğer siyasi partiler, hem iktidar partisi ve ortağı, ana muhalefetteki partilerimiz, bunlar tarihleri daha eski olduğu için seçimlere girmişler. Kendi şeylerini biliyorlar şu anda, yani geçmişteki rakamlarını. Önümüzde de aşağı yukarı ne olabileceğiyle ilgili doğru yanlış bilgileri söyleyebiliyorlar. Ama biz parti olarak bu konuda gerçekçi, rasyonel bir duruştayız. Yani bir şey söyleyeyim de hamasi, yalan, yalan yanlış vesaire. Biz halkımızın seçimde, sandıkta DEVA Partisi'ne çok büyük bir destek sağlayacağını, mecliste güçlü bir parti olarak olacağımıza, bu desteği sağlayacağına inanıyoruz. Ve sandıktan bu anlamda inşallah büyük bir sürprizi gerçekleştireceğiz. Çünkü sahada geziyoruz, sürekli halkımızla beraberiz. Halkımızın bu anlamdaki beklentisini görüyoruz ve sandığı beklediğini, o sessiz yığınların sesi olacağımızı, kimsesizlerin kimsesi olacağımızı söylüyoruz. Çünkü daha önce bunu yapacağız diyenler artık başka bir şeye evrildiler. Halk bu anlamda kendisiyle hemhal olan, kendisinin sorunlarına, kendisinin değerlerine sahip çıkacak siyasi partiye daha önce olduğu gibi sahip çıkacaktır. Bu dönem bir değişim dönemidir. Değişim dönemlerinde de sürprizler oluşur. Biz sandıktan inşallah Kocaeli'de ve tüm Türkiye'de çok başarılı bir sonucu alacağımızı söyleyeyim. Rakam şu anda söylemek istemiyorum ama başarılı sonucu alacağımızı iddia ediyorum. Bir de Kocaeli olarak Türkiye bazlı DEVA Partisi olarak en yüksek performansı göstereceğimiz 3 ilden biri olacağına da inanıyorum.
Parti olarak, teşkilatlar olarak sahadayız, geziyoruz halkımızla hemhali sürekli onu da ifade ediyoruz. Kemal Bey Türk siyasetinde gerçekten bugün olmaz olan bir şeyi, kombinasyonu bir araya getirdi. Aynı Cumhuriyet'in kuruluş yıllarında olduğu gibi, milli mücadelenin olduğu yıllarda olduğu gibi toplumumuzun, halkımızın, milletimizin tüm kesimleri o zaman biliyoruz ki milli mücadelede bir araya gelmişlerdi. Yani İslamcısı, sosyalisti, solcusu, liberali, muhafazakarı gibi milliyetçi kesim, bütün kesimler toplumun bir araya geldiler ve Türkiye başarılı oldu, milletimiz başarılı oldu. Biz halkın içinde direkt yaşayan insanlar olarak görüyoruz. Halk diyor ki yeter diyor. Biz bunu aldık, darlandık. Bize bir çözüm yolu bulunsun. Bu bunalmışlıktan çıkmak istiyoruz diyor ve bunun da adresi DEVA Partisi. DEVA Partisi biliyorsunuz eylem planlarıyla şu ana kadar dersine iyi çalışan, iktidara geldiğimiz zaman bu sorunların, birikmiş sorunları nasıl çözeriz ile ilgili iyi çalışan nadir siyasi partilerden, başta Genel Başkanımız Ali Babacan olmak üzere ekibi, kadrosu Türkiye'nin çok deneyimli, donanımlı, dürüst bürokrat ve siyasetçileri. Dürüst altını özellikle çiziyorum. Bunlar çok ciddi çalışma yaptılar. Bizler de teşkilatlar olarak bu çalışmalara destekler sağladık. Burada da ilimizde de programlar yaptık. Belki takip etmişsinizdir. Ekonomiyle ilgili çalışmalarımız oldu. Diğer alanda da genel başkan yardımcılarımız hukukun üstünlüğüyle ilgili, adaletin tesisiyle ilgili Mustafa Yeneroğlu Bey'i burada misafir ettik. İbrahim Çanakçı Bey, Hazine Müsteşarı, eski Genel Başkan Yardımcımız Burak Dalgın Bey gibi birçok genel merkez yöneticilerimizi ilimizde misafir ettik. Hem toplumun çok farklı kesimleriyle, iş dünyasıyla, sendikalarla, bütün kesimlerle bir araya getirdik. Bu çalışmaları da birkaç program olarak devam ettik. Bunu da yapan nadir bir teşkilatız Kocaeli olarak. Bu anlamda DEVA Partisi 22 eylem planını açıkladı. Topluma, halkımıza paylaştı. Ekonomiden eğitime, sağlığa, dış politikaya, afet eylem planı gibi. Mesela afet eylem planı çok çok önemli. Daha yani öncelikli olarak bütün ülkemize tekrar geçmiş olsun. Burada çok ciddi bir acıyı, sıkıntıyı hep beraber yaşadık ve üzüldük toplum olarak, millet olarak. Doğu Anadolu bölgemizde 11 ildeki depremle ilgili bakın başımıza iş geliyor. Ondan sonra neyi nasıl yapacağımızla ilgili sağa solu kurcalama başlıyor yönetenler. Halbuki ondan önce afet eylem planları diye bir şey olması lazım. Neyi nasıl yapacağımızla ilgili başımıza bir iş gelirse, yani normal rutin bir insan nasıl ki hayatıyla ilgili bir sıkıntı olursa efendim evimi sigortalayayım, şunu şuraya tedbir alayım, şunu daha güvenli yapayım, emniyet alayım veya yaşamla ilgili şu parayı işte kefen parası koyayım gibi şey yapar insanlar. Tedbirli davranırlar. Ama bakıyoruz ki bizi yönetenlerin hiçbir tedbiri yok. Halkın milleti önemsemediği için hiçbir tane tedbiri almamışlar. Orada binlerce vatandaşımız biliyorsunuz kurtaramadığımız için, göçük altından kurtaramadığımız için, zamanında müdahale edemediğimiz için Rahmetli oldular. Gerçekten bunu bizatihi de yaşadık, gördük. Bakıyorsunuz o kurumların Kızılay gibi, AFAD gibi kurum ve kuruluşların başında bunlar milli kuruluşlar, bu ülkenin kuruluşları. Siyasi yakınlıklarıyla, tavassutarla, siyasette iktidar partisinin paydaşlığını yapmış, yönetimlerinde görev almış insanlar oranın başına gelmiş, akrabalar oraya başına getirilmiş. Yani böyle bir şey olamaz. Ülke bu durumdan çıkması gerekiyor. Bütün bu hadiseleri, olumsuzlukları toparladığımız zaman afet eylem planı dahil başta olmak üzere birçok alanlarda DEVA Partisi'nin çok ciddi çalışmaları var. Bu çalışmalarla ilgili, ekonomiyle ilgili kriz oluyor. Yani nasıl çözeceğiz? Başımıza bu iş geldi. Halbuki bu konuda da muhakkak hazırlığınızın olması lazım. DEVA Partisi 22 eylem planıyla binlerce maddelik adım adım her gün ne yapacağıyla ilgili eylem plan süreciyle, süreç yönetimiyle ilgili de çalışmalarını yapmış tek parti şu anda. Dolayısıyla halkımız bunu biliyor ve biz bunu halkımıza, milletimize anlatıyoruz. Onlar da inşallah bu anlamda tercihini DEVA Partisi'nden yana kullanacaklardır. Biz halkımızın bize vereceği oya inşallah sonuna kadar sahip çıkacağız. Onu bir görev sorumluluk olarak alacağız ve ülkemizi bu dar sıkıntıdan inşallah refaha kavuşturacağız.